Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Kadromuz böyle. Kadroyu yeniledim gördüğünüz gibi. Ee, artık eskisi gibi kötü değil. Güzel kadro. Ee, tek sağ bekim kötü arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Biraz internet az. Hadi. Benimkinde açıktır. Açıktır, evet. Neden olmuyor? Ee, olmuyor arkadaşlar. Ha, oldu. Ee, şimdi nerede kalmıştık? He, oyuncularım diyeceğiz. Gördüğünüz gibi biriktirdim. Çoktur. Tam yüz otuz üç oyuncum var. Ee, Şükeri bence Kahil'i aldım. Müller'i de aldım. Ee, arkadaşlar. Ben şimdi kaleci alayım mı ya? Pahalı olmuş.
I only give the best, but but here I am, a quarter to five.
Eskiden ucuzdu. McTominay. Eğitim kazanmış.
Am I doing this right?
yirmi beş. Ah be, benimki yirmi dört.
I'm always the last one.
Disco, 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 disco.
I shouldn't do and shouldn't say. From the light of the day, the light of the day. So tell me the night ain't done.
Ne, ne o?
Face in my face, don't find me when the lights go on, the lights go on.
Biz bunu biz alırız ya. İşte. Tamam. Olur bu.
Face
En azından iyidir.
I'm
Arkadaşlar alındığında direkt kadroya koyacağız. Şimdi e, kış harikaları diye bir etkinlik gelmişti arkadaşlar. Kış geldi ya. Ben burada kalmıştım. Bunu para geldi valla. Zengin oldum.
I keep seeing stars on the ceiling. Mixed up inside with my feelings.
Bonuslara yapalım.
Dancing with the devil for a steal. The devil for a
Para kalmış. Ben bunları biliyorum. Bir türlü en sondaki maçı yenemedim ya. doksan bir çünkü. Ben yüz ikiyim. yüz ikiyim.
Night ain't done. Taste in my face, don't find me when the lights go on.
İkinci hafta. İkinci hafta mı? İkinci hafta güzel.
Through my blood. Can't tell me I'm young. Find me when the lights go.
Ben buradan bir takasa gideyim.
When the lights go. Find me when the lights go on.
Hiç mi yok? Yok daha ne? Bir dakika. Eee. Ya dur ya Fred ya. Seninle başlayacağım. Seninle başlayacağım ya Fred. on beş.
My face don't find me when the lights go
Aa bak bende bu var. Doğru. Fred.
Me,
Bir dakika, abimin dediği gibi olabilir mi?
in my face, don't find me when the lights go. When the lights go, find me when the lights go.
Bir kadrodan çıkar bunu. Bir bunu koy. Bir şey olmaz arkadaşlar.
I fell in love with impossible.
Zaten bir şey deneyeceğim ben. Sonra olmazsa geri koyacağım yerine.
Shook hands with a man named Intangible.
Zaten on beşte çok az ha.
Left a trail in the sand, let him know that I've been here.
Neyi alayım ben on beşle?
I caught a glimpse of the invisible.
on beşte yüz iki geliyor. on beş takasa büyük.
Stones and invincible, it didn't hurt.
Bak oluyor.
I never said that it would work. And if I fall, doesn't mean that I fail to fly.
Ben yüz iki bir deneyeyim.
Failure is only a fail to try. I put heaven in my right hand. It's too expensive in the sky. So what do you believe in?
iki. Takasa git. Hızlı takas.
It's never easy to
Bir şey yok, evet doğru. Arkadaşlar muhteşem oluyor ama ben on beş ile ne yapayım onu bilmiyorum. Belki lazım olur. Böyle de ee, bir dakika. Tamam, bir seksen beş olduğunda yaparız biz. Takas ederiz. Şu an benim askeri anam şeyim bitti. Daha e, bir gün önce şey yapmıştım. Gün yapmıştım. O zaman
I asked for answers at the bottom of a bag. I was lost, I didn't need to make it sad.
seksen sekiz S
No, when push come to shove, I was seeing double and life turned to rubble in a flash. Every mistake that I made was a friend of mine. Taught me to come back a hundred times. Every hill I didn't die on is a mountain that I climbed. So what do you believe in? It's never easy to hold on when your faith is gone. But hard times ain't even. Oh, oh, oh.
Şimdi arkadaşlar biz bir maç yapalım. Ee, şu an tek tek yapalım. Hadi be. Yeniriz artık biz bunu. Bakalım kim çıkacak rakibim. Rakibim kim, kim çıkacak? Ben Real Madrid'im bu arada. Ha, arkadaşlar ben Arden'im şu. Bu, bu, bu da rakibim. Benim yüz dört atağım var. on iki doksan dokuz atak. Benimki yüz iki orta saha, on iki yüz bir orta saha, benimki doksan dokuz defans, on iki defans. Benim kadrom. Bak bu da güçlü ama. Ben yüz ikiyim. O da yüz birdir. Güzel. Güzel. Takım güzel. Ama Ronaldo oldu. Arkadaşlar ya çekmiyor, çekmiyor. Ne bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz kazanırız. Kalulu. Kalulu bir pas veremedi. Arkadaşlar internet çekmiyor, o yüzden oynayamıyorum. Bak çık çık öyle ya. Nereden çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk lan? Ya nereden çıktığımızı unuttum ya. Nereden çıkıyorduk? Ya. Hocam nereden çıkıyorduk onu bize? Ha. Of. Ay, olacak iş bu yani. Hocam çık. Bağlantı koptu, evet. Anladık hocam. Hocam. Lütfen geri getir interneti bize. Hadi hocam bak hacker olduk başımıza. Hocam hacker olacağız birazdan.
Hocam bu adamı sevdim ha. Güzel bak. Şu adamı hiç sevmedim. Tam tipsiz. Hadsiz. Seyahatsiz. Arkadaşlar şaka yaptım ya. Dalga geçmiyor ki. Arkadaşlar ee, şu an hemen gitmemiz gerek. İnternet benim diğer odamda çekiyor arkadaşlar. Ee, şu an tam odamdayız. Evet. Tam odamdayız. Heh, sonunda bir hocam. İyi ki yaptın. Şimdi biz yanlış şeye girmiştik arkadaşlar. Şimdi Türk ay yanlış şey. Oo, bunlar gelmişti.
What it is, what it is, what's up, dog? All the haters out of line, you a dog.
Mascherano.
Keep the vibe real quick like the bars.
Hadi bakalım.
Sound song. Buggy out of line, get shrugged off.
Şimdi arkadaşlar.
Immaculate times, I'm back in the law, professor from the back of my mind.
Ee, buradan çıkalım.
Hit him up like Pac in his prime. Mm-hmm. I don't question what is fate and divine.
Mascherano. Oo, alındı.
Mm-hmm. I don't care what it costs me, it's fine.
Oyuncum alındı.
The universe keep my pockets aligned. Ain't no stopping the grind.
Bakalım yüz üçgen geliyor mu?
I'm going up like good stock. Doing everything that said I could not.
Yüz üçgen geliyor mu?
I'm automatic, you should know not to leave me free.
Yüzü hayır.
I'm on the move, you can catch me on the D V D.
Yüz üçgen geliyor mu?
All going full speed through someone's garden.
O yüz üçgen! Yüz üçgen!
Cause I ain't stopping. Going full speed through someone's garden.
Yüz üçgen sonunda oluyoruz be.
What you gone, cause I ain't stopping. On sight, on sight.
Yüz üçgen.
Keep it up, I'll be here all night.
Artık hedefimiz yüz dörtgen.
On sight, on sight. Keep it up, I'll be here all night.
Oh, sonunda yüz üçgen oldum.
I can put it down, but you can't pick it up. And since you mentioned it, then you should tell your best friend hit me up. I know y'all think that I can steal her from you if I want, cause sleight of hands my look at that.
Şükürler olsun. Bir dakika arkadaşlar, bir deneme yapalım.
Where did I just switch it up? Girl, I think I just hit a flip and run. Ain't waited if that's your ex, then you should probably go and get it.
Bakalım yüz dört olacak mıyız?
Cause I have no time for the questions. This ain't trivia. Saw she was a Simpsons fan. The game I gave was hit and run.
Yok.
You trying to block my mama son.
Geriye koyalım bunları.
You must be off, you must be off, you must be off. The stupid that I have done. If music fail, it's all good, man. I managed Cinnabon. It's my fault that I keep cracking up. Oh, that's your backing up.
Yok, bu değildi.
Honestly, it felt like thirty seconds left in the goal line and the score tied.
Bunu zaten yapamıyoruz ki arkadaşlar.
Girl, my waistline feel packed.
Bir tane daha bunda var ya.
Face look like you got triggered. I ain't mean to compare you like forty-seven. Honestly, I'm saying you look good in a dress.
Oh.
I'm impressed 'cause I like my little baby full figure.
Sonunda. Yüz üçgen bizi bekledi.
Through someone's garden. Cause I ain't stopping.
Ve buradan da yüz iki yapalım. Buradan da yüz dört gelirse helal olsun. yüz dört gelirse buradan da helal olsun. yüz dört gen geliyor mu? Bakalım olacak mı? Yok, olmadı. Kolay kolay olmaz o zaten. Tam yüz iki olur. Bunu yapamazdık zaten arkadaşlar.
Oh, sonunda. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı bir de beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.